Yabancılar geleneksel Türk kebaplarını deniyor. Bak, saygılı olacaksınız. Kesinlikle saygılı olacaksınız. Abi kebaba hakaret eden adam karşısında bizi bulur. Kebap namusumuzdur.
Evet bu arada.
Kebap harbiden namusumuzdur. Göreceğiz. Biz burada chatte yargı masasını açtık şu anda. Herkes haddini bilecek. Herkes akıllı olacak amına koyayım. Tamam mı? Gambiya falan Aubameyang'a kadar sikeriz. Bak haberiniz olsun yani.
Chicken for sure, but in a really special way.
Bravo Hollanda. Abla merhaba. O erkekmiş.
Interesting combo.
My grandma always cooked for me this.
I think it's lamb.
And this one I think.
Burada Brezilya, Brezilya ile bizim damak zevkimiz yakın arkadaşlar. Haberiniz olsun. Usta sen seni bozabilir bu.
Um, maybe I have tried before in China, maybe.
I love meat. I can never go without meat.
Gambiya kardeşimin karizmaya bak, kurban olurum.
So let's see.
It looks like a donut.
Tavuklu Ali Nazik ne abi, koskoca yemek sepetisiniz. Size kurban oluruz ya. Her gün beş yüz tane sipariş veriyoruz. Adamlara bunun etkisini yedirsenize, niye tavuktan <laughs> Ali Nazik yediriyorsunuz adamlara amına koyayım?
Chicken time. Let's try it. There's sauce, there are tomatoes.
<laughs> Phoenix'ler harbiden Phoenix'ti daha demin.
This looks very good. I'm very excited.
There is a knife <laughs> for help.
Abla elle, abla elle.
A little bit hard.
Elle göm abla.
Oh my god. Oh, what is this? I hope this is chicken. Chicken, Okay.
Tavuk, tavuk.
For me it's okay.
Harbiden kızan Phoenix'e benzemiyor mu?
Bayağı benziyor bu arada ya.
Aynısı ya.
Allah çarpsın aynısı değil amcık, abartma. Elinde böyle bir ateş domatesi şöyle elinin yukarısına koysalar. Aynısı değil şimdi.
Chicken.
Saçı falan ama benzemişler.
Ama karizmatik adam bu da.
Bayağı.
Evet.
How can you hate on chicken, man? Come on. But this, I don't know what this is actually.
Yoğurt reis.
Like cheese, again tomato, oh pepper. All right.
Okay, let me try this one.
Mmm. Mmm.
Let's. I will start from this sauce.
Abi Brezilyalılar çok güzel oluyor ya. Baksana.
Chicken for sure, but in a really special way. Mm, I love this.
The sauce I was imagining it
<laughs> Amerikalı Vida.
was yogurt, but it's not yogurt.
Hmm. Yeah.
Sen pek beğenmedin gibi onu ama.
Mix it.
Getirin oradan kardeşime yarasa. Neyse.
Mix it.
Reis şaka yapıyoruz. Bağışla bizi, kurban olun. Bütün Çin'e, bütün Çin'e selam. Espri yapıyoruz abi burada. Kötü mizahtır, iyi mizahtır, kurban oluruz.
Chicken is very good.
Beğendi abi adam, gayet aslan gibi yedi.
It's shashlik. I like it.
Niye abi, onların da yöresel yemekleri, adamlar da yarasa, bizde nasıl, bizde yani değişiklik, bizde şırdan yiyoruz amına koyayım, kokoreç yiyoruz. Orada da yarasa var, yer abi adam, herkesin geleneği göreneği farklı.
We have the same in Russia.
Mm.
Bak kardeşime.
I think Turkish people is good at um, um, roasting things.
Ama o kızartma değil kanki. O cızbız ızgara ya.
Wow.
Ya.
Actually really, really good.
Aslında Phoenix'le alakalı bir espri yaparım da ırkçılıktan benim anamı sikerler, o yüzden hiç girmiyorum.
Yok yok yapma yapma.
<laughs>
This is
Yani anlatamayız yani şaka yaptığımızı, eğlendiğimizi, içimizde kötü bir niyet olmadığını kimse burada bizi bir yerden yere vururlar.
something I could definitely eat.
Burada kıstas Amerikalı'nın beğenmesi benim gözümde. Amerikalı beğeniyorsa iyidir.
Neden abi?
Yeah.
Aynen, neden abi?
Amerika'da çünkü e, biraz fazla fast foodçular ve yemekleri seçiyorlar ya.
Ha.
Super.
Ya ben Amerika mutfağını çok sevdiğim için. Bak süper dedi kardeşim.
Super tasty, super delicious. I'm curious about sauce. The sauce gives a very special
Bence hepsini beğenirler ya.
Abi Ali Nazik ben çok severim ya chat.
taste for the food.
What do you think about this subject? Huh? You fucking Christ. Ee, ben Ali Nazik'i çok severim. Hakikaten en sevdiğim yemeklerden biri.
For me.
Yes, I like it. I can eat this every day.
We all know chicken is chicken.
Yersin tabii. Köfte.
Okay, I know what is this. It's köfte.
<laughs> Abla senin Türk sevgilisi falan vardı herhalde. Sen her hafta geliyordun. Bak bilmediği yemek yok ki.
French fries, not so Turkish. This looks like a hamburger.
Yok köfte.
I will start with these tomatoes because I love these Turkish tomatoes. And I will take all of them. One, one potatoes, one of these and one of these. Let me try all together.
Abla sen ne yaptın? <laughs> Domates patatesli köfte. Onun tadını alamazsın öyle.
All right, I'm gonna try.
Size en güzel köfteyi söyleyeyim mi? Maçlara gider misiniz? Stada. Fenerbahçe maçlarına.
Evet abi.
Sus lan yarak.
Yok. Ben gitmem.
Stadın çıkışında tükürük köftesi olur. Tükürük köftesi. Böyle ızgarada maçtan çıkarsın. Sokağa böyle atar abi o ızgarayı. Biraz pistir ama dünyanın en lezzetli köftesidir. Tükürük köftesi. En iyisidir tükürük köftesi.
And get all three in at once. Let's see.
Okay, let me try.
Bir de Uludağ'a gittiğimde öyle kayak mayak yaptık. İş için gitmiştik. Baba çıkışta böyle amına koyayım karın üstüne çet. Ananı sikeyim ağzım sulandı. Atmış böyle ızgarayı, kömürü dizmiş kankim. Ama sucuk köfte yapar.
Usta o karın üstünde o ekmeği de ızgaraya basmış. Domates, biber, ayran yanına. Ama o dağın tepesinde o sucuk köfte nasıl kokuyor biliyor musun? Aklımı oynattım. O günün parası on beş lira, büyük paraydı o zaman. Yani bugünün yüz lirası gibi düşün. Verdim parayı ama aa, öyle bir köfte hakikaten.
This?
Yeah.
Mmm.
Köfte Tekirdağ köftesini severim. İnegöl pek İnegöl köftecisi değilim. Sucuk Afyon sucuğu abi. Pastırma Kayseri pastırması. Ee, mesela Kayseri'nin sucuğunu çok sevmem. Ama pastırması da Kayseri'nin pastırması.
Mmm.
O İnegöl'ün köftesi çok benlik değil.
Fries. ten over ten.
I wonder if this is how it's done. Maybe not. Hmm.
Kanki şimdi tamam video piç oldu da bana Diyarbakır ciğerini sevdiremezsiniz ya. Çünkü ben Edirne ciğeri sevdiğim için ve çok iki farklı ciğer olduğu için mesela sizin Diyarbakır o Arnavut ciğeri falan bana çok ağır geliyor. Böyle kare kare kesiyorsunuz onu, küp şeklinde yiyorsunuz ya.
Ben, ben hayatta yemezdim abi ciğer.
Ben o Ben mesela o ciğeri yiyemiyorum. Bana çok ağır geliyor. Şimdi Edirne ciğeri biz mısır ununda yapıyoruz. Ee, yağlı şeyde kızartıyoruz biz. Mesela Kürşat ciğerden nefret ediyordu. Edirne ciğeri bir kez yedi, bayıldı mesela.
Evet.
Sizin ciğeriniz, sizin ciğeriniz yani o Arnavut ciğeri, o Diyarbakır'ın, Urfa'nın ciğeri bana çok ağır geliyor.
Abi ben Edirne ciğerini bilmiyorum.
Ben onu yiyemiyorum yani. Ama Edirne ciğeri yani üç öğün koy karşıma, üç öğün yerim.
Combo.
Evet, ağır bir kokusu var. Edirne'de ciğer mi var? Gel ye de bakayım bir daha o yediğin ciğeri yiyor mu?
When they say rate me from one to ten, it's a twenty.
This is actually exactly a dish that we have in Holland.
Hayır, öyle bir şey yok.
Gehaktballen.
Ya, Türk.
It's like your grandmama makes meatballs.
Ya. Ne verecekler acaba sonra?
Hmm.
Usta sen pek beğenmiyorsun gibi böyle her şeyi ama.
My grandma always cooked for me this.
I think it's lamb.
When I eat this, I always think about when I was a kid.
Tomatoes. Very delicious combination. That's good.
I love it, come on.
It reminds me of a chicken nugget.
It's soft.
Bak o direkt chicken nugget. Baba bak buna çok kızarım. Bak buna çok kızarım. Hepiniz... Yok abi, abi kurşun yer kurşun atarım yani Adana kebap.
Looks exciting. Looks like a little present.
Bunu beğenmeyen olmaz gibi ya.
What's in the present?
Olacak ki.
Meat. Okay, I probably have to eat this as a wrap as well.
I wouldn't know.
Kanki sen ye... Bu beğenmeyebilir ya. Amerika evet.
Okay, let's try
Bir de bu beğenmeyebilir.
that.
Looks good. It smells good.
Wow, smells so good.
Yeah.
And this one, I think um, maybe I
Ya Adana'dan Çin'e nasıl deneyecek kankim?
tried before in China.
Ya yemedin sen ya.
Okay, what is this? Oh, <laughs> it's again meat, господи. <laughs>
Abla zaten kebap diyor. Hepsi et bizim kebapların.
I wanna cry.
Et istemiyorsa sucuk verin moruk, sucuk yesin.
O da olur.
He.
Ooh la la.
Uh, you know, there's a lot of Turkish
Ha, Çin'de Türk restoranında denemiştir abi adam, doğru söylüyor.
Feels smoked.
Yok, fümelenmedi o sen.
Again,
Yok, sen sok onu. Ne hamburger mi? Götümü siksinler bir daha yersen. Ye sen onu.
I don't think you can go without meat here in Turkey.
Bir numaralı kankim abone Bilal aylık abone olmuş Bilal'im, hoş geldin, teşekkürler.
How I can touch it?
Bi bu sahbila. Like in my country, when it's sweet we say bi bu sahbila. Let's go.
Sok dayı.
Hmm. So delicious.
Aşık oldu bak.
I feel like Turkey is a very meaty country.
Etçil tabii, inek miyiz biz amına koyayım? Et yiyoruz bu, ne yiyeceğiz? Ot mu yiyelim ya?
If you're vegan, better stay home.
This I think um, it's the most famous food of Turkey. I
Abi sarma, sarma bilmiyorlar kardeşlerim.
Should make like that.
Bayağı basit dedi o.
Maybe.
The U S really, the, you know, there's so much obesity in U S, and it's really it's fast food, it's processed food, but of course there's like Mexican food, Japanese food, you have all that, but like um, there's no, um, me in the South where I'm from, you get like mashed potatoes, green beans, that's it. Like, there's no culture in America actually. <laughs>
Come on.
My second favorite.
Beğendi lan, ben beğenmez demiştim ama.
I don't know what is this.
Kebap, Adana.
I don't like it.
I don't know how you can hate.
Neyi be? Neyi be?
On Turkish food, but this, I don't know, man.
I won't eat after all.
Where are the vegetable dishes?
Yok, kebap var.
I'm a veggie monster. Give me the veggies.
What's this? Oh.
Lamb, patates.
All right, next one. This looks like a wrap to me.
Maybe I will hate this one.
Very famous Turkish
Değiştir şu videoyu diye spam atan bir kere daha spam atarsan kalbini kırmak istemiyorum. Lütfen spam yapma. İzleyeceğiz.
food because around the world we have this um, espeto.
Döner harbi, harbi döner kuzudan olur. Ama ben kuzu döneri sevmem.
Same.
Some like uh, some rolls and put uh, beef inside maybe.
My favorite. Until now,
Yine mi beğenmedim be?
Mm. I like it because this is with potato.
I love meat.
Ablacım sen vegansın.
I can never go without meat. So let's see.
Delicious.
Abi döner ya.
Save it for
Peki chat, tavuk döner mi et döner mi kardeşlerim? Hangisini sokalama daha çok seviyorsunuz?
me.
Mm. Oh my god. The beef is so delicious.
I think this is dinner, and we have a lot of dinner kebab uh, places in uh,
Abi ben e, şöyle bir şey var. Tavuk dönerin kokusuz olanı böyle göğüs etinde hani yağlı böyle vıcık vıcık derisiz falan olmayanı, hiç o beyaz yağ olmayanı böyle löp et oluyor ya, o zaman tavuk döneri daha çok severdim. Biz çocukken Edirne'de minibüs durağının arkasında ee, böyle dönerciler olurdu. İçine sadece mor lahana, mayonez, patates koyarlardı. İşte o döner bitti. O döner bir daha hiç yok. O yüzden benim de tercihim et döner. Size bir tane et dönerci söyleyeyim. Yolunuz düşerse gidin yiyin. Beşiktaş meydanda Kartal heykeli, bu Kartal siki kalkıyor mu be? Kartal heykeli var ya Beşiktaş meydanında. Onun hemen arkasında Karadeniz döner var. Oradan gidin bir gün et döner yiyin, tamam mı? Beşik bak tekrar Beşiktaş meydanda Kartal heykelinin hemen yanında Karadeniz döner var. Oradan bir gün döner yiyin, geleceğiniz bana teşekkür edeceğiniz.
Holland. Good.
Maybe a little bit sauce. It will be so good.
Adam, adam.
I think.
Abi döner Hatay'dadır inşallah denememişsindir. Asıl döner Hatay'dadır inşallah. Ya e, Hatay'da zurna zurna yiyerek geçti. Hatay'ın zurnası gerçekten iyi. Tavuk dönerde zurna. Böyle mayonez, sarımsaklı mayonezli bir sosu var, mükemmel.
It looks like a doner. Yeah.
Sırayı göze alın demiş Beyza. Evet, inanılmaz sıra oluyor. Beyza'nın dediği doğru. İnanılmaz o Karadeniz e, dönerde. Şöyle söyleyeyim, elli metre kuyruk bekliyorsunuz döner almak için.
Evet, çok çabuk bitiyor abi.
Bir döner takılıyor. Bak usta varsa fotoğrafı, takılan döneri göstereyim mi size kardeşlerim? Bak vardır burada herhalde fotoğrafı. Bak. Usta takılan... Aha! İstanbul'un en iyi dönercisi bak zaten. Bak. <clears throat> Bak. Bak şimdi. Takılan döneri gösteriyor mu burada? Bak kuyruk bu. Takılan dönerin fotoğrafı var mı acaba? Heh kardeşlerim. Bu. Böyle döner takıyorlar usta. Ve akşam olmadan bitiyor. Dörtte beşte gittin. Aa sana döner. Yok. Bak böyle döner takıyorlar dayı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Abi oğlum on dördüncü ayın kutlu olsun kardeşim. Aklını oynatırsın. Tamam, bu döneri de sevmedi bu. Ne atalım?